Arkadaşlar, Hipokrat ne yersen o'sun der. İbn Sina da neyi sindirirsen o'sun der. Yediklerimiz hakkımızda o kadar çok bilgi veriyor ki Hipokrat, İbn Sina binlerce yıl öncesinden bunun önemini fark etmişler. Yediklerimiz hayatımızda ve yaşadığımız yerdeki eğilimleri de belirliyor. Bunun en güzel örneği son dönemlerde gençler arasında çok popüler olan Kore müziği, animasyon dizileri, filmleriyle birlikte hayatımıza giren Kore mutfağı. Şehirlerde giderek artan Kore restoranları. Elbette sağlığımızı da etkiliyor yediklerimiz. Hatta bazı yiyecekler hayatımızı uzatıyor veya kısaltıyor. Bu kadar iddialı bir sözü neden ettim? Haberlerde duyuyorsunuz. Maalesef sağlıksız beslendiği için genç yaşta ölen kişiler var. Demek ki yediklerimiz hayatımızda mal olabiliyor. Vücudumuzu yoran ve sağlığımızı olumsuz etkileyebilen bazı yiyecek içecekler var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Yüksek şeker içeren yiyecekler, özellikle işlenmiş gıdalarda bulunan yüksek miktarda şeker, obezite, diyabet, kalp hastalığı gibi birçok sağlık sorununa yol açıyor. Trans yağlar, kızarmış yiyecekler, hazır atıştırmalıklar ve fast food gibi trans yağlar içeren gıdalar kötü kolesterol seviyesini artırır ve kalp sağlığını olumsuz etkiler. Yine aşırı tuzlu yiyecekler yüksek tansiyon ve kardiyovasküler hastalık riskini artırabilir. İşlenmiş ve fast food yiyecekler genellikle yüksek miktarda şeker, tuz, doymuş yağ içerir ve sağlıksız kilo artışı, enerji seviyelerinde dalgalanmalar ve sindirim problemlerine de neden olur. G D O'lu ve pestisit kalıntısı bulunan yiyecekler, genetiği değiştirilmiş organizmaların yani G D O'lar ve pestisitlerin kullanıldığı yiyeceklerin uzun vadeli sağlık etkileri hakkında pek çok endişe bulunmakta. Beyaz un, beyaz pirinç ve işlenmiş tahıllar gibi yüksek işlenmiş karbonhidrat kan şekeri seviyesinde ani yükselme ve düşüşlere neden olabilir ve obezite riskini artırır. Alkol, karaciğer hasarı, bağışıklık sistemi zayıflaması ve mental sağlık sorunları gibi birçok sağlık sorununa yol açabiliyor. Kafeinli içeceklerde yine uyku bozukluğuna, anksiyeteye, kalp çarpıntısına neden olabilir. Bu yiyecek ve içeceklerin tüketimini azaltmak veya bunları daha sağlıklı seçeneklerle değiştirmek genel sağlık ve iyilik halinizi iyileştirir. Dengeli bir beslenme planı taze ve doğal yiyeceklerin yanı sıra sağlıklı proteinler, yağlar, lifler ve vitaminleri de içermeli.